Hello. Merhaba arkadaşlar. Yarın yine Stockholm'e gideceğim. İş bakacağım. Ondan önce önceden pişirmiş olduğum hamburgerlerim var. Sandviç yapmak istiyorum. Malzemelerim hazır. Hazırlamış olduğum köftem var. Altında pürem var. Humusum var. Peynirim var. Kaşarım var ve ince kesilmiş domatesim var. Ekmeğim var. Sandviçlerimi hazırlayıp yola çıkacağız. Günaydın. Evet, yola çıkıyoruz şimdi. Geldiğim yol şöyle bir yol. Biraz bir arazinin ortasında kalıyor. O yüzden ara ara merkezi konuma gidiyorum. Çok güzel bir at çiftliğinin yanından geçiyorum giderken. Yollarım çok güzel. Şöyle çok sakin, güzel evlerin yanından geçiyorum. Manzarası çok güzel. Bu her yer sapsararmış. Çok hoşuma gidiyor. Hava soğuk, rüzgarlı. Ben de merkeze doğru gittiğimde bunun düzeleceğini düşünüyorum.
Para bozmak için durdum. Kart vermek istemiyorum. Nakitim var. İçeri girdim para bozmak için. Bizdeki gibi kasayı açıp para veremiyorlarmış. Ben de gittim su aldım. Devam edeceğiz. Yola çıkıyoruz. Buranın tren istasyonundan gına geldi bana. Çok uzak. Gittiğim yoldan gidiyorum o yüzden. Çok yoruldum. Dinlenmem gerekiyor. Daha altı kilometre yolum var. Yeşillik isterim. <laughs> Yeşillik isterim de o kadar da değil ya. <laughs> Çok yeşillik oldu ya. <laughs> Her yer yer yeşil. <laughs> Oh. Sür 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 bitmedi ya. Bu kadar yeşillik nedir arkadaş? Asıl asıl. Güzel. Havası çok güzel. Her yerim oksijen oldu. Oksijen be. Her yerim oksijen oldu. Oksijen miydi? Oksijendi galiba. İçim dışım oksijen oldu, yeter be. Kayınço. <laughs> Eee, nasıl insansınız? No. Daha önce kaybolmuş olduğumuz yolu öğrendik. Artık trene rahatlıkla gidiyoruz. Gelene kadar dünyam şaştı. Kurt yediği ayazı yer ama yemediği ayazı bekler. Beklediği ayaz kurdu bulmazsa kurt gider ayazı bulur. Geldik. Ne kadar uzağa koymuşlar bunu ya. Azıcık yakına taşıyaydınız ya. Az kalsın bir tane tren geldi. Herkes aynı ağızdan bağırdı binme diye. <laughs> Şu an bulunduğum yer çok kalabalık. Maalesef aynı anda da çekemiyorum. Yürüyerek gidiyorum. Varacağım yere bir kilometre var. Bir restoran var. Oraya geldim. Görüşeceğim kişi yokmuş. Hata bende. <laughs> Telefonda değil de yüz yüze görüşmenin daha sağlıklı olduğunu düşünüyorum. High Market diye bir yer var. Meydan var. Bu meydandaki bütün satıcılar Türkçe biliyor. Arkada gördüğünüz. Oradakilerin hepsi Türkçe biliyor. Otel Lassen diye bir yer var. Oradan bulabilirsiniz. İlk gittiğimiz restoran yarın saat on ikide gel dedi. Ve bulaşık işi var dedi. Tabii ki kendi işimi yapabileceğim yer arıyorum öncelik olarak. İkinci yerimize doğru gidiyoruz. Deneyeceğiz. Çok güzel bir cadde. Stockholm'deyim. Kaybola kaybola öğrenmeye başladım ama isimlerini hala bilmiyorum. <laughs> Bu, bu yol göstereceğim size. Bu bir tane meydan vardı. O da Dikili Taş. Aynen, Dikili Taş meydana gidiyor bu. <laughs> Nuri Osmaniye'den yukarıya doğru çıkıyorsunuz. Hemen Stockholm'un göbeğine geliyor. Dikili Taş burada. Orada Mısır Çarşısı var. Buranın Mısır Çarşısı. Orada alışveriş yapabilirsiniz. Her seferinde bilmediğim yere gittiğimi düşünüyorum. Ama yine bildiğim yere çıkmışım. Daha önce paylaştım sizinle. Sarıhan yok, Sarıhan değilmiş. Salıhal'mış. Salıhal diye bir yere geldim. Bu meydana da daha önce gelmiştik. İş arıyordum. Bir ufaktan kaybolmuştum. <laughs> Biraz yoruldum. Oy. Şimdi çok güzel bir yer var. Orayı bulursam seveceğimi düşünüyorum. Ama onlar beni sevecek mi <laughs> bilmiyorum. Buraya bir kere daha gelmiştik. Oy.
She moves like a map with no borders, a whisper caught in the wind. I see her boots at the corner cafe with a notebook and a grin.
Çok güzel bir yere geldik. Burası da bu saray vardı. O sarayın dibi. Saray burnuna geldik.
She's chasing skies I've never named while I stay in my lane.
Şuraya bakar mısın?
But something in the way she He moves, keeps pulling at my chain. Oh, traveler,
Dalağını alırım adlı çalışmaya geldik. Çok güzel bir çalışma. Sıyırmışlar iyice. Sadece bu kalmış. Bir tepeye çıktım. Yine wow, manzaraya bak. Uuu! Ay! <laughs>
you carry the sun in your stride, leaving behind what I hold inside. If I don't
Hava kapadı biraz. İnşallah yağmur yağmaz. Daha kendime kalacak yer ayarlamadım. Yer ayarlasaydım iyiydi. Belli olmadığı için üç beş tane adres var dedim ama çok zor. Nereye gitseniz iş yok diyorlar. Bu kadar insan nerede yemek yiyor? Göka'dan yere geldim ama Götyadan diye okunuyor diye biliyorum. Geldiğim iş yeri bir barmış. Ben onu fark etmedim. Ve gece altıdan sonra açıkmış. Dağ bayır dere tepe çıktık. Yağmur da başladı. Her şey mükemmel <laughs> gidiyor. Gelmişken video çekeyim bari.
ask your name today, I may never get the chance to walk beside your wandering dance.
Burada işe almıyorlar. Genelde ızgara veya pizzacıya gi- girip sorduğunuz zaman ayrım yapıyorlar gibi hissettim. Nerelisin diye sorduktan sonra tavırları değişebiliyor. Ben öyle hissettim, bilmiyorum. Çünkü nereye gitsem aynı şey oluyor. Biraz yoruldum artık, bu durum beni yormaya başladı. İsveç'e gelecekseniz kesinlikle tanıdığınızın olması gerekiyor. İsveç veya İngilizcenizin iyi derecede olması gerekiyor. Yoksa şartlar zor. Kimseye güvenmeyin, kendinize güvenin. Şansımızı deniyoruz. Bu arada çok güzel yerler görüyoruz. Harika yerler görüyoruz. İnanılmaz bir site yapmışlar buraya. Binalar acayip büyük. Kaç katlı sayamıyorum. Sayarsam başım döner. Ben size çekeyim göstereyim. <laughs> Siz bakın. Binalar aşırı yüksekler.
She hums a tune I've never heard in languages I can't speak.
Çok güzel bir site. Şöyle. Oh. Tam nehir kenarı.
She writes down cities on her wrist
Nehir mi abi? Nehir sanırım. Nehir kenarı.
and dreams she'll never Keep. I sip my coffee, miss my cue, still anchored by my fear.
Şu an birinci köprüdeyim. Burada trafik yok. Karşı köprüde trafik daha çok olabilir. Köprüyü geçtikten sonra terminale geçmeye çalışacağım yani. Stockholm'de tren istasyonunun oraya geçmeye çalışıyorum. Orası daha merkezi. İkinci köprü karşıda. Ben birinci köprüdeyim. Birinci, birinci köprüden çıkın arkadaşlar. Trafik yok burada. İkinci köprüye geçmeyin. Çok yoğun bir çalışma var. Üç kişiyi gördüm çalışırken. Bir radara denk geldim. Ne ararsanız var. Işık, ateş, lamba. Buna lan ateş, ateş ettiler, vuracaklar arabaya. Burada ceza yemeden geçmek çok iyi ya. Bilmiyorum. Geçebilirsen iyisin yani. Bugünlük pertim çıktı. Videoda çok çekemedim arkadaşlar. Daha çok resim koyabilirim. Çünkü aşırı yoruldum. See you later. Görüşmek üzere.
But time rolls on like open roads, and soon she won't be here. Oh, traveler, you carry the sun in your stride, leaving behind what I hold inside. If I don't ask your name today, I may never get the chance to walk beside your wandering dance. Maybe next year in Madrid, or on some quiet mountain ridge, I'll see you turn and I'll be brave. But what if courage comes too late? Oh, traveler, the world is your open gate, and I just stood afraid of fate. If I don't take that step today, you'll vanish with the train, and I'll never see your smile again.